Hazırlıklarımız gayet çok iyi gidiyor. Hocamız verdiği taktikler üzerine gayet iyi çalışıyoruz. Takım olmaya odaklıyız. Tarih de geldi. Takımın motivasyonu daha çok yükseldi. Kampa, kamptan sonra çok daha hazır olacağız inşallah. Şampiyonluk inşallah yakın.
Çok iyi çalışıyoruz, hiç fire vermeden. Yani bu sene hedefimiz bildiğiniz gibi şampiyonluk. Ee, iyi bir ekip olduk şu anda. Ve daha da önümüzde çok vaktimiz var. Hazırlık maçlarıyla beraber kendimizi çok daha iyi hazırlayacağımıza inanıyoruz hocalarımızla beraber. İnşallah da sezon sonunda şampiyon olacağız.
Belirgin bir program ve plan çerçevesinde e, bu sene e, ligin seyri belli. Biz de bu programda e, doğrultusunda çalışmalarımıza hala da devam ediyoruz. E, ayın beşinde Afyon'da bir kamp çalışması için on bir gün Afyon'a e, gideceğiz. Ligin başlamasına iki hafta kala tekrar Aliağa'ya dönüp e, oluşturulan fikstüre göre ligin başlamasını, ligin ilk maçını beklemeye başlayacağız. Hedefimiz belli, şampiyon olmak istiyoruz ve bunun için de e, artık e, var gücümüzle, büyük bir konsantrasyonla hazırlıklarımızı sürdürüyoruz.